Arkadaşlar, Oto Gezgini kanalından herkese merhabalar diliyorum. Bugün e, Kartal'da Öztek'teyiz. Peugeot Citroen Bayi'nde. Buradaki sıfır Citroen araçların fiyatlarını size güncel olarak paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Citroen C beş Aircross S U V aracımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ön tarafındaki e, kaput kısmında sağında ve solunda aşağı doğru şöyle düz değil, böyle bu şekilde bir dizayn paylaşılmış. Aracı çektikten sonra aracın fiyat bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde araç arkadaşlar. Şimdi de iç kısmını sizlerle paylaşayım. Şöyle arka tarafından doğru bakalım. Evet. Bu kısımlar plastik. Şu kısımlarda deri kullanılmış. Çok yumuşak değil ama sert de değil. Evet. Citroen'lerde biliyorsunuz değişik farklılıklar var. Bu dışarıda kullandıkları farklı e, dizaynı iç kısımda da kullanmışlar. Koltuklar kumaş. Bu dilim dilim olan yerlerde deri olarak, koyu gri ve açık gri olarak ve şu kısımlarda kumaş olacak şekilde şeritler paylaşılmış araçta. Bacak aralığı gayet iyi. Arka taraftan öne doğru. Şu şekilde sizlerle ön tarafını paylaşayım aracın. Cam tavan bir araç. Evet, şu şekilde. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Sert bir şekilde deri ama daha farklı bir hissiyatı var. Evet. Otomatik şanzımanı, kolu bu şekilde. Buradan da vites değiştirebiliyorsunuz. Şöyle kontrol edelim. Kolçağı da bu şekilde çift taraflı sanırım. Ama ben açmayı tabi beceremedim. Veyahut da açılmıyor, tam bilmiyorum.
Şöyle aracı paylaşayım bilgilerini de sizlerle. Citroen C beş Aircross S U V bir beş W H D yüz otuz H P diyor arkadaşlar. Çelik gri opsiyonlar yedi yüz bin iki yüz elli T L sergilenen modelin fiyatı diye not düşülmüş. E, model rengi de iki bin yedi yüz elli T L, yani model renk farkı olarak öyle bir bilgi buraya düşülmüş. Aracın yakıt ekonomisi konusundaki bilgiler de burada. Evet. iki yüz yirmi beşe elli beşe on sekiz jantlar kullanılmış araçta. Araç bu şekilde arkadaşlar. Yeni Citroen C dört arkadaşlar farklı bir yapıya bürünmüş. Şöyle çekimini yapayım sizlere. Evet. Araç kahverengi ve siyah tonlarda. Yeni Citroen C dört diye üzerine yazı konulmuş aracın. Bakalım iç kısımları aracın nasıl? Ondan sonra fiyat bilgilerini sizlerle paylaşayım. Evet, yeni araçlarda e, birçok araçta var yeni modellerde ama bunlar bu park frenleri artık bu şekilde. Eski usul e, birçok araç kullanmıyor yeni modellerde, firmalarda. Şöyle büyük bir ekran kullanılmış aracın içinde. Şoföre dönük vaziyette. Tam dümdüz değil. Şoföre böyle. Şöyle yüzde otuz meyilli şekilde. Direksiyon kısmı iç kısmı bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafı da bu şekilde. Sizlerle şöyle kapısını açarak paylaşayım. Daha spor bir şekli var. Şöyle görüyorsunuz. Normal cam tavan yok bu araçta. Şu kısmı daha sportif yapıya sahip. Arka stop kısımları da farklı şekilde kullanılmış. Aracın bilgilerine gelelim arkadaşlar. Araç bir nokta iki, beş yüz elli bir bin beş yüz T L satış fiyatı var. Beyaz, iksir kırmızı, platin gri, turuncu karamel. Bu büyük ihtimalle turuncu karamel, buz mavi ve çelik gri olarak opsiyonları sunuluyor.
Bu şekilde arkadaşlar, aracın bilgileri de şöyle paylaşayım sizlerle. Şurada da yakıt değerleri, yakıt tüketimi paylaşılmış. Benzinli bir araç. Yeni Citroen C dört arkadaşlar. Yeni Citroen C üç arkadaşlar. Biraz önce C dördü çekmiştik. Bu da C üç. Şöyle paylaşayım sizlerle aracı. Aracın arka kısmı da bu şekilde. Evet. Bu araçta da e, koltuk kılıfları şu şekilde aracın renginde renk kullanılmış, kumaş. Herhangi bir deri yok. E, değişik şekilde desen kullanılmış. Arka tarafında şöyle sizlerle paylaşayım. Ön kısımda da dış e, renginde olan olacak şekilde şu şekilde çizgiler kullanılmış araçta. Manuel bir araç. Aracın bilgilerini şuradan sizlerle paylaşayım arkadaşlar. bir nokta iki motor, benzinli bir araç. Citroen C üç iki yüz doksan dokuz bin T L sergilenen modelin fiyatı diye. E, renkleri platin gri, kırmızı, bahar mavi, beyaz, çelik gri olarak beş tane renk modeli var. Şurada yakıt tüketimi ile alakalı bilgileri mevcut. Benzinli bir araç. Fiyatını tekrar sizlerle şu şekilde paylaşayım. Yeni Citroen C üçün satış fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Ticari severler için burada bir Citroen Berlingo'muz var. Evet, e, turuncu detaylar bu araçta da paylaşılmış. Şu şekilde. Citroen yeni modellerinde bu yan taraflardaki, ön taraflardaki o turuncu detayları paylaşıyor. Şöyle iç kısmına bakalım arkadaşlar. Koltuklarında da e, aracın gördüğünüz üzere değişik bir şekilde bu turuncu detaylar paylaşılmış. Kumaş bir koltuk şeyi var. Şurada e, ticari bir araç olduğu için güzel bir ekran paylaşılmış. Yani ticari araçtan ziyade şurada da bir gözü var gördüğünüz üzere. Şu şekilde evrak koymak için.
Yani daha çok böyle otomobil havası verilmiş. Binek otomobil. Şöyle arka kısmında da bu şekilde paylaşımı olmuş. Aynı ön koltuklardaki gibi. Arka tarafında yüklerin öne gelmemesi için file kullanılmış. Evet, şurada da evraklarını saklayabileceğiniz gözler mevcut. İki taraflı bu şekilde, bir de bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle manuel bir araç arkadaşlar. Evet, dört cam otomatiği de yine diğer araçlarda olduğu gibi burada kullanılmış. Çift sürgülü bir araç. Bu kısma bakıyoruz. Evet, bu kısım gayet sağlam. Bu şekilde aracın arka tarafta kullanabilmeniz için bardaklıklar, yemek yeme alanları mevcut. Ön iki kolda kol dayamaları mevcut. Ön tarafında şöyle sizlerle paylaşayım aracın. Ee, şöyle perdeleri de mevcut aracın. Yani cam filminden ziyade şu şekilde perde olarak da güneşi kesebiliyorsunuz. Tavanını paylaşayım. Tavanı cam tavan aracın. Şöyle bir e, yeri var arkadaşlar. Artık siz ne için kullanırsınız bilmiyorum ama farklı bir dizayn olmuş. Şöyle kapatalım aracın kapısını. Cam tavan bir araç. Citroen Berlingo bir beş motor, dizel bir araç arkadaşlar. Sergilenen modelin fiyatı dört yüz üç bin iki yüz T L. Tavsiye edilen anahtar teslim fiyatı üç yüz seksen üç bin T L. Çelik gri, platin gri, kum beji olarak opsiyonları mevcut. Metalik boyanın bin yedi yüz T L. Modu top yedi bin beş yüz T L. X T R on bir bin T L opsiyonların fiyatları şöyle ben sizlerle paylaşayım. Şöyle yakıt tüketim değerlerini de sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Evet, cam tavan bir Citroen Berlingo ticari araç. Ee, arkadaşlar Peugeot Citroen Bayi Öztek'te, Kartal'dayım. Buradaki sıfır Citroen araçların e, fiyatlarını, bilgilerini sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun.